Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir dakika. Ee, tamam. Evet arkadaşlar, bugün D - DAY oynuyoruz. Bu oyun arkadaşlar o kadar güzel ki tam gerçekçi ee, bir, kesinlikle yani gerçekçi bir İkinci Dünya Savaşı simülasyonu. Gelin. Ne kadar iyi oynayabiliyorsak o kadar iyi oynayacağız arkadaşlar. Hadi verdirmeyin oraya. Arkadaşlar taramak amaçlı destek alıyorum ben. Oo bak bu taktik arkadaşlar çok güzel bir şey. Abi ölecektim yalnız. Abi kanka ölüyorum. Ya o. Abi ya. Neyse arkadaşlar, genelde e, saldıranlar alır aslında bu oyunu. O yüzden saldıranlar alacak yine bence. E, o yüzden arkadaşlar şöyle yapalım. E, saldırı iyi ya. Saldırı güzel. Abi koş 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 koş. Eğer arkadaşlar ormanı almazlarsa bence kazandık. Oyun öyle işliyordu. Ya köyü vermezsek net kazandık. Ormanı alamazlarsa nasıl oluyor bilmiyorum onu. Çok şöyle yaklaşalım. Ya abi kafasını sıksaydım keşke ya. Abi alıyorlar. Dur bizi gre-, ben grenadier alayım. Aynen abi, en iyisi burada beklemek. Zaten köyü alacaklar net bir şekilde. Dur, dur, dur. Fırlattım.
Hayır ya, o sağdakini alsanıza. Oğlum bunlar da roleplay yapıyor ya. Dur şu roleplay şeyini kapatalım. Arkadaşlar oyunda zaten belirli seçenekler var. Ee, tüfekliyi mi alsam? Ya destek ama çok güzel arkadaşlar, kabul edin. Dur ormanı almasınlar ama ormanı vermeyin. Ormanı vermeyin. Kesinlikle vermeyin. Tek dediğim ormanı vermeyin ama olsun. Abi koş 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 koş, yaylım ateşi yapacağız sonra. Buraya vermemiz lazım. Şöyle bir eğilelim. Bu oyun baya güzel ya. Hayır yok yok yok. Hepsi orada. Yo yo. Aa, iyi gelmedi buraya. O yardımlı öldürme iyi. Oo, hiç görmeden kill alıyorum. Abi az kalsın ölüyordum yemin ediyorum. Ama daha yirmi sekiz dakika var. Ben yirmi sekiz dakika boyunca çekemem ki bunu. Oo, bize değişik silahlı birisi var ama. Abi ben öleceğim, ben öleceğim. Full benim can doldurmam lazım. Medik medik. Abi rush atıyorlar. Abi ben makineli tüfeği seviyorum. Çok hiç yetenek gerektirmiyor. Oğlum ben nasıl hiç görmeden kill alabiliyorum? Hayır, adam orada, adam orada.
Abi ancak yine Grenadier öldürür. Ben yalnız bayağı iyi hayatta kaldım. Abi bu sefer tüfekli mi alsak acaba? Tıpçı daha iyi bu arada. Yani medik. İttir beni, ittir beni. Hayır, nasıl orman alabiliyorlar? Abi iyi koruyun ormanı. Elden gidiyor, elden gidiyor. İyi saklanmam lazım. Abi bunlar da anca tarayarak alıyor. Neyse ben de gerçi tarayarak kill alıyorum da. Neyse arkadaşlar, bence en arkada defansa yatmalıyız şimdi. Dur, video kaç dakika olmuş? İyi, bir, bir iki dakika daha oynayalım. Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz ve videonun e, ikinci ve devam videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. E, tüm hız devam ediyor arkadaşlar seri. Seri derken <laughs> daha bu ilk video ama belki sonradan seri olur falan diye. Neyse arkadaşlar, zaten müttefikler illaki alır diye düşünüyorum gemiyi yani. Gemi dediği de gemi derken ha pardon, şehri illaki alırlar ya. Baksana. Abi oraya gittilerse zaten. Dur o zaman şöyle yapacağız. Arkadan taramak lazım. Abi burada bekleyelim. Bir koruma ateşi açtım. Abi geride böyle defans yapmak çok iyi hissettiriyor. Of, bizde çok güzel silahlılar var. Abi defans için ateş açıyoruz ya. O çok güzel bir şey. Dur. Abi ne yapıyorsun? Kasaları e, kasalara full şey yapıyor.
Bu yaylım ateşi yapmak çok güzel bir şey. Abi kal orada, kal orada. Şehri de alsınlar. Son bir defans yapalım zaten. Abi full kask kasası koyduk buraya da. Abi dalacaklar şimdi. Oğlum biz zor alacağız. Ya daha doğrusu hiç... Oğlum öyle durmasana. Ne yapıyorsun? Hayır. Dur. Rush atın siz. Abi o kadar şey yapmaktan bir işe yaramadı ya. Ya destek çok güzel. Ben çok seviyorum desteği. Abi arkada yine defans kurmak lazım. Arkada acil defans. Abi öyle dalmasan keşke abi. Tam kafadan vuracağım. Oğlum ya smoke attılar. Hadi verdirmeyin. Oo, flamethrower var. Abi içeri sokturmuyoruz. İçeri rush atsalar bir patlayacak o bomba. Yalnız çok iyi defans kurduk ya.
Hadi abi devam, defansa devam, defansa devam. Herkes zaten yardıma koşuyor. Hadi abi alırız alırız alırız. Güzel kask doldurma da kullanmışlar. Ee, bu destekten sonra arkadaşlar eğer almaya başlarlarsa burayı. Abi bir, bir kişi de şöyle destek olup dalmıyor yani. Hayır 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 yok. Ee, of of of. Neyse ben çok iyi tarıyorum yalnız. Bizdeki flamethrower çok güzel iş yapıyor. Dur tıpçı alalım. Hitler'in mekanı. İşte böyle bir saray. <laughs> Baksanıza bizimkiler hiç verecek gibi durmuyor. Hiç alamayız ki biz. Hiç alamazlar ki böyle. Şuraya bir medik. Abi tıp çantası var. Bak. Yo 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 yo. Abi vermeyin vermeyin. Bir iki dakika daha oynayayım. İki dakika dedim de daha önce. Hayır. Hayır, bomba attı. Bunlar da rastgele ateş açacak zaten. Bomba var, bomba bomba bomba. Abi. Hayır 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 hayır, çanta çanta çanta. Abi hiç vermiyor özü.
Abi sonunda bir içeriye daldık ya. Benim sayemde vallahi ben bir rush attım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Çok heyecanlı geçti arkadaşlar. Daha fazla ee, D-Day videosunun gelmesini istiyorsanız sonraki günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutma.